Basması, salkım üzüm asması. Nazilli'nin basması, salkım üzüm asması. Gündüz gelme gece gel, şu gönlümün goncası. Gündüz gelme gece gel, şu gönlümün
Karanfil kokar fesi, Nazilli'nin nefesi.
Yürekleri hoplatır, haydi efem demesi.
Karanfil kokar fesi, Nazilli'nin nefesi.
Yürekleri hoplatır, haydi efem demesi.
Zeytinyağsız yiyemem, gönül gönül gezemem.
Zeytinyağsız yiyemem, gönül gönül gezemem.
Dünyaları verseler, yar senden vazgeçemem. Dünyaları verseler, yar senden vazgeçemem. Karanfil kokar fesi, Nazilli'nin nefesi.
Şimdi de Erkan Isı standındayız. Yanımızda Muhammed Erkan var. Muhammed Bey, biraz firmanızı tanıtmanızı isteyeceğim.
Yürekle.
Nasıl bir firma Erkan Isı?
Tabii ki de. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu konuşmayı bize aktardığınız için, söz konusu geldiğiniz için çok teşekkürler ediyorum. Erkan Isı 2005 yılında kurulmuş ısıtma sistemleri üzerine, gün ısı dediğimiz enerji üzerine kurulmuş bir firma. Sıcak suyla başlayıp 2010 yılında fotovoltaik modüllere, fotovoltaik modül güneş enerjisiyle elektrik üreten sistemlere hızlı bir geçiş yapmakta. Teknolojiyi çok yakından takip ediyor firmamız. 2010 yılından günümüze elektriğin olmadığı yerlerde veyahut da elektriğin olduğu fabrikalarda elektrik faturasının yüksek geldiği yerlerde çözüm ortağı sunuyoruz çiftçilerimize, fabrika sahiplerimize. Şu anda ev elektriği kullanan vatandaşlara mesken olarak ister istemez onların da faturaları çok çok yüksek geliyor. Onlara da firmamız yeni yeni ürünler tasarlıyor. Sürekli bir yenilik içerisinde ve Ar-Ge üretim geliştirmesi yaparak Erkan Isı Ege bölgesine hakim, uzman ekip ve mühendislik hizmetiyle hizmet sunmakta Erkan Isı.
Çok güzel. Yani şunu söylemek çok önemli. Gerçekten özellikle Türkiye'ye baktığımız, Türkiye güneşlenme süresi çok fazla olan bir ülke. O yüzden gün ısısından en çok yararlanabileceğimiz ülke aslında. Özellikle ne yapıyoruz? Faturalardan çok şikayet ediyoruz, elektrik faturalarından. Belki siz de bu